İskelet Mozaiği'nin Tarihçesi ve Anlamı. İskelet Mozaiği, Hatay Arkeoloji Müzesi'nin en dikkat çekici ve simgesel eserlerinden biridir. Roma dönemine ait bu mozaik, yaşama dair felsefi bir mesaj taşıyan Memento Mori (Ölümü Hatırla) temalı eserlerden biridir. Bu tür mozaikler, antik dönemde bireylere yaşamın geçici olduğunu hatırlatmak ve onları yaşamlarını dolu dolu yaşamaya teşvik etmek amacıyla yapılmıştır. Mozaiğin keşfi ve özellikleri. Keşif, Hatay'da yapılan arkeolojik kazılar sırasında ortaya çıkarılan bu mozaik, günümüzde Hatay Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Tarih, Roma İmparatorluğu dönemine, milattan sonra ikinci veya üçüncü yüzyıla tarihlenmektedir. Boyutlar ve malzeme. Mozaik, küçük taş parçalarının tesserae dikkatli bir şekilde bir getirilmesiyle oluşturulmuştur. Mozaikteki figürler, farklı renklerdeki taşlar kullanılarak detaylı bir şekilde işlenmiştir. Mozaiğin görsel detayları. İskelet figürü, mozaikte bir yemek masasında uzanmış, ellerinde şarap kadehi tutan bir iskelet figürü yer almaktadır. Bu iskelet, yaşamın geçiciliğini ve ölümün kaçınılmazlığını sembolize eder. Yazıt, mozaiğin üst kısmında Yunanca Prosinen neşe ve Aspolos keder yazılıdır. Bu yazıtlar, yaşamın hem neşe hem de kederle dolu olduğunu hatırlatır. Diğer simgeler, mozaikte ayrıca günlük yaşamda kullanılan çeşitli nesneler ve yiyecekler de yer alır. Bu unsurlar, yaşamın keyifli anlarını ve zevklerini simgeler. Anlam ve felsefi mesaj. Memento Mori. İskelet mozaiği, Memento Mori temasını vurgular. Bu Latince ifade, insanların yaşamın geçiciliğini hatırlamalarını ve ölümün kaçınılmaz olduğunu kabul etmelerini teşvik eder. Hayatın keyfi, mozaiğin amacı, insanlara hayatın tadını çıkarmalarını ve anı yaşamalarını hatırlatmaktır. Aynı zamanda, ölümün kaçınılmazlığı karşısında yaşamın değerini bilmeyi öğütler. Hatay Arkeoloji Müzesi'nde sergileme ve ziyaret bilgileri. Sergi, Hatay Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen iskelet mozaiği, ziyaretçilere Roma dönemine ait günlük yaşam, felsefi düşünceler ve sanatsal zenginlik hakkında bilgi sunar. Ziyaret saatleri, müze, haftanın belirli günleri ve saatlerinde ziyarete açıktır. Güncel ziyaret saatleri ve giriş ücretleri hakkında bilgi almak için müzenin resmi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Eğitim ve rehberlik, müze, mozaik sanatı ve Roma dönemi kültürü hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen ziyaretçiler için rehberli turlar ve eğitim programları sunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.